Cemberler, babaannem falan çok dokudu bunlardan.
Babamlar falan hep bunlarla büyümüş.
O değil. Çok tatlı, çok güzel. <laughs>
2018-2020 yılları arasında ise müzeleştirme kararıyla o çalışmalar başladı. Bu mangalı daha önce gördünüz mü ya da ne işe yarar, bununla ilgili fikirleriniz var mı? Olabilir. Mesela üstünde kuş motifi var. Onunla alakalı aslında.
Geldik Boyabat'ı gezmeye. Buradaki müzeye de bir gezelim dedik. Eski insanların yaşayışlarını anlamış olduk. Eşyaların ya da yaptıkları bazı hareketlerin anlamlarını, mesela kuş motifinin ne anlama geldiğini, onun nasıl kullanıldığını misafire karşı bunları görmüş olduk.
İşte biz bunların içinde çocukluğumuz böyle geçti. Hep bu beşiklerde büyüdük, bu yataklarda. Aynen bu şeylerle büyüdük. Şu an işte bunları görmeye, ziyaret etmeye geldik. Şu beşiği hala kullanıyoruz biz. Beşikte bebeklerimizi bununla büyüttük. Bize çocukluğumuzu hatırlıyor böyle şeyler. Şimdiki gençlik bilmiyor. Biz bunları çok iyi yaşadık yani, gördük.
Müze gayet güzel, çok güzel düşünülmüş, düzenli. Bu tarz eski şeylerin günümüze yansıtılması gerçekten çok hoş. Bu tarz geleneklerimizin, kültürümüzün yaşatılması için yapılan çalışmaları gerçekten çok beğeniyoruz ve takip ediyoruz.
Şu anda Boyabat Belediyesi Yaşayan Kültürel Miras Müzesi'ndeyiz. Müzemizin çalışmaları 2019 yılında başladı. Köylerimize giderek gerek derleme çalışmaları gerek envanter toplama çalışmaları yapıldı. Bunların akabinde 2020 yılının Ağustos ayında müzemiz hizmete girdi. 4000 üzerinde ziyaretçi ağırladık müzemizde. Başta tarım odası olmak üzere ekmek evi denilen konak mutfağı, baş oda denilen sohbet gecelerinde kullanılan has oda ve baş oda, bunun yanı sıra el sanatları ve atölye bölümlerimiz, çocuk atölyelerimiz, yukarıda gösteri sanatları, geleneksel tiyatromuzun Mihenk taşlarından biri olan Karagöz bölümümüz. Ayrıca Boyabat çemberine ayırdığımız özel bir bölüm olmak üzere müzemiz toplam 6 bölümden oluşmaktadır. Yaşayan müze, yaşayan kültürümüzün sergilendiği müzelerdir. Yaşayan müze bizim deyimlerimizin, atasözlerimizin, manilerimizin, geleneksel halk hikayelerimizin, bilmecelerimizin aktarıldığı, yaşatıldığı müzelerdir. Buraya giren bir ziyaretçi Boyabat'ta kullanılan deyimlerin yanı sıra bilmeceler, geçiş dönemleri olmak üzere evlenme, doğum, ölüm gibi adetlerin büyük bir bölümünde bilgi sahibi olarak müzemizden ayrılmaktadır. Müzemizin ziyaretçileri genelde müzemizi gördüklerinde şaşırıyorlar. Çünkü eskiye bir yolculuk yaptırıyoruz biz onlara burada. Çocukluklarına götürüp çocukluklarındaki anıları, hikayeleri biz de onlardan dinliyoruz. Aynı zamanda etkileşimli bir müze olmuş oluyor bu noktada. Kendilerini adeta bir zaman makinasına binmişçesine geriye gittiklerini söylüyorlar bize. Çocuklar da eskiyi tanıyarak yeni ile karşılaştırma yapıyorlar. Yeninin ne kadar kolay olduğu, eskinin ise ne kadar zor ve meşakkatli ama bunun yanı sıra bir o kadar da huzur verici olduğunu burada bizle paylaşıyorlar. O konuda müzemiz adeta geçmişle gelecek arasında bir köprü kuruyor.